Merhaba arkadaşlar. Yayınımıza başlıyoruz. Canlı yayınımıza başladık. Yayınımızda ne yapacağız? Onu söyleyeyim. Biraz sohbet edeceğiz tek başıma. Eğer birkaç kişi gelirse ki sanmıyorum. Bakacağız. Birkaç şeyden bahsedip bitireceğim yayını. Çok az sürecek. Neden bahsedeceğim onları da söyleyeyim. İşte gelecek serilerden bahsedeceğim. Ne seriler olacak bu? Güzel oyunlar olacak yani. Şöyle söyleyeyim. İşte yine GTA olacak. Minecraft olacak. Mafia 2 olacak. Bu şekilde yani. İşte güzel oyunlar yapmayı planlıyorum. Güzel oyunların serisini çekmeyi planlıyorum. Bakalım. Ondan sonra işte canlı yayınlarımızda da başladık ufaktan. Canlı yayın projemi söylemek istiyorum. İşte YouTube'daki bazı kanallarda, işte daha gelişememiş kanallarda canlı yayın yapacağız. Bu projemi bazı arkadaşlara söyledim. Açıkçası projemi söylediğimde bu arkadaşlar gelemem dedi ve bu beni üzdü. Yani birkaç kişiye söyledim, bir 3-4 kişiye söyledim. O gelemem dedi, işim var dedi. Yani ben bu projeyi yapmak istiyorum. Ama yani yapacağım da zaten. Ama hani ben de istiyorum ki hani o kanalları da canlı yayın derdinden kurtarayım. Yani onlar da tabii ki canlı yayın yapacaktır. Biliyorum Twitch'ten yapacak ama hani burada işte hep beraber olalım, bir sohbet ortamı olsun. Onu istedim. Fakat çıkmaza girdi biraz. Ama yine uğraşacağım, eğer yine olmazsa proje iptal olacak. Neyse, gelecek serileri söyleyeyim ben. Happy Wheels gelecek. GTA San Andreas, Mafia 2. Onun dışında ne gelecek? Ne gelecekti lan? Dur. Unuttum şimdi ha. Ne gelecekti? Happy Wheels, GTA San Andreas, Mafia 2.
Bir de Minecraft gelecek. Bir de Unturned gelecek. Unturned'i eğer alabilirsem, daha almadım çünkü. Bir de şey gelecek. Sims 4 gelecek. Sims 4 ile ilgili birkaç planım var. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Canlı yayınlarımız hafta sonları olacak. Cuma, cumartesi günleri. Pazar günleri olmayacak. Cuma, cumartesi günleri. Yine aynı saatte 19.45'te olacak. 8'e çeyrek kala. Bu şekilde biraz da sohbet edip kapayacağım yine bir 5-10 dakika falan. <coughs> Bu şekilde başka hangi konudan bahsedecektim ben? Evet. Biliyorsunuz bana dislike saldırısı gelmişti. Dislike saldırısı geldikten sonra da ben üzülüp kanalı kapamıştım. Ama anladım ki ben dislike saldırıları karşısında direnmek gerekiyormuş ve artık direneceğim. Yani dik duracağım. Yani kızmayacağım, üzülmeyeceğim, bir şey yapmayacağım. Atın diyeceğim, atın lan diyeceğim. Bir şey yapmayacağım yani. Bu arada demin dediğim gibi birkaç kişiyi davet etmiştim canlı yayın projeme. Ama işlerim var falan diyenler olmuştu. Özellikle isim vermek istemiyorum. Ama isimleri içimde burada. Ama gerçekten kötü oldu. Yani biz zaten dediğim gibi az önce dedim. Cuma cumartesi yapacağız yayınlar demiştim. Cuma cumartesi günleri 19.45'ten 21.30'a kadar, belki 22'ye kadar yayın yapacağız. Bazen de işte eğer gece özel yayınları da yapmayı düşünüyorum. <coughs> Mesela cuma gecesi saat 4'te 5'te falan yayın olabilir. Gerçi o zaman çok geçti işte. 1-2'de falan olur. 2-3 gibi falan. 3-4 gibi. Bu şekilde diyeceklerim. Bunlar da bir iki şey daha söyleyeyim eğer aklıma gelirse. Ne olacaktı? Sitemizde ben oylama yapmıştım. Canlı yayınlarımızda hangi oyunları oynayalım diye. Birkaç gün önce. Ne günü lan? <laughs> Birkaç ay önce yapmıştım.
Onu devam ettirmeyi düşünüyorum. Hatta ona yeni oyunlar ekleyeceğim. Şu an yeni çıkan oyunları ekleyeceğim mesela. Eğer alabilirsem Sims 4'ü ekleyeceğim. Antrenet'i ekleyeceğim. Büyük ihtimalle Sims 4'ü alacağım eğer bilgisayarım izin verirse Sims 4'ü alacağım. Sims 4'te planlarım var. İşte karakterimizle birlikte kız ayarlayacağız, bir şeyler yapacağız. Bu şekilde yani. Şu anda haftalık video programını belirledim, koydum ama bazı arkadaşlarıma gönderdim ama hani netleşmedi daha. O yüzden sayfaya koymadım, size duyurmadım daha. Bu şekilde arkadaşlar, yayına şu an kimse gelmedi. Büyük ihtimalle çoğu insan yemeğini yiyor. Saat 8 zaten. Bu şekilde yayını ufaktan bitirelim. Bir 10-15 dakika oldu ama diğer yayınlarımız çok uzun olacak. Eğer canlı yayın projesini hayata geçirebilirsem. Son bir şey daha söyleyecektim. Bir de onu söyledikten sonra yine canlı yayın projesiyle ilgili bir şey söyleyip bitireceğim yine. O bir aklıma gelsin bir dakika, ne söyleyecektim. Bu arada çok, çok çabuk unutan insanım. Bir unutuyorum, bir hatırlıyorum. Ben de değiştim ha. Neydi? Neydi lan? Şeyi söyledik, canlı yayını söyledik, şeyi söyledik, onu söyledik, bunu söyledik. Başka ne söyleyecektim lan? Evet. Neyse. Canlı yayınla ilgili bir şey söyleyecektim ama bir konuk gelecek. Onun gelmesini bekledim. Ben de o gereken canlı yayın projesini söyleyeyim. İşte bazı kanallarla canlı yayın yapacağız dedim. İnşallah olursa, çünkü çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım. Bu şekilde yani dislike'lara karşı bir şeyim yok. Dediğim gibi. Hoş geldin Rıdvan. Alo. Rıdvan. Rıdvan.
Geldim geldim.
Ne yapıyorsun?
Hiç oturuyorum öyle.
Ha. Ben de geç başladım lan, 19.50'de falan başladım. 5 dakika rötar yaptık.
Ben film izliyordum, duymadım mesajı.
Ha. Ne izliyordun?
<laughs> Şu an yayında mıyız?
Ne izliyordun? Ha.
Kurtlar Vadisi. Şu an yayındayız değil mi?
Ha. Evet.
Paylaştım mı falan?
Ha?
Tamam.
Alt kafasında paylaş ama izlemek var. Ha?
Birilerini çağır diyorum.
Aslında alabilirim ya. Ama çağır bakalım, gelen olursa devam ederiz, olmazsa bitiririz ya.
Ben tabletten giriyorum yayına.
Alt kafasında mı paylaşıyorsun?
Yok, ben paylaşmıyorum.
Ha?
Ben paylaşmıyorum çünkü tabletteyim.
Ha. Lan tabletten yayına giriyorsun. Paylaşamıyor musun lan? Süper zeka.
YouTube linki yok ki.
Neyse, ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ha?
İyiyim.
Ya o da doğru. O da doğru yani. Ben de şu şeyden bahsettim. Canlı yayın projesinden bahsettim ilk başta.
Oyun yaramazı nerede?
Oyun yaramazı şeyde ya. Bayramlaşmaya gitti. Salıya kadar yok.
Ha.
Aslında alacaktım onu da işte gidince kötü oldu ya. Eğer gitmeseydi birlikte bir...
Dislike
Ha?
like atmışlar lan.
İyi. Gitmeseydi birlikte video çekecektik. Bayağı video da yapacaktık. Olmadı. Eğer salı gelirse o salı yapılır video.
Dislike at. Tamam. Yayında bir an çıkabilirsem pardon.
Tamam tamam. Tablette olur böyle hatalar.
Yok.
Ege de bunları yakalar.
Tamam.
Neyse ya, bitirelim biz yayını. Ben şey dedim zaten Rıdvan, her cuma cumartesi 19.45'te yayın yapacağım dedim. O canlı yayın de zaten geç.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yayını bitiriyoruz. Bu ilk denemeye, hem deneme yayını hem de ilk yayın olduğu için kısa tutacağım. Diğer yayınlar bayağı olacak. Neyse. Görüşmek üzere. Canlı yayın projemizi hayata geçireceğiz inşallah. Facebook sayfasını takip etmeyi unutmayın. facebook.com/egeoyunda. Ege Oyunda neydi lan? Dur bir bakayım. Ege Oyunda.
Alo.
Bir dakika. Egeoyunda nokta baştan söylüyorum.
Hı? Alo.
www.facebook.com/egeoyunda.90888 tamam. Bu şekilde yayını burada bitiriyorum. Yarın akşam yarın yayın olabilir yine aynı saatte 19.45'te. Görüşmek üzere, hoşça kalın.